Bu bir bağrı yanık, bu bir gönlü kırık, bu bir avare aşığın nidasıdır. Bu bir derde bigane, bu bir deli divane, hor, hakir, perişane, ümmetin yakarışıdır. Tefrikaya düştü ümmet, gitti elden selamet. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Medet eyle Allah'ım, medet eyle ya Rabbi. Ey yar, sana açılırdı oysa gönül şehrimizin tüm sokakları. Seni kuşanırdı her sabah beldemizin tüm çocukları. Rüyalarımız sen, hülyalarımız sen, mahur gecelerde gökte seyrettiğimiz dolunayımız, süreyyamız sendin ya Muhammed. Ey alemlere rahmet. Ve şimdi geçmişin karanlık dehlizinden geleceğin meçhul baharına akıttığımız gözyaşı sensin. Halkların huzuru ve barışı sensin. Mahrumlar sofrasının bereketli ekmeği, aşı sensin. Zalime karşı mazlumun arkadaşı sensin. Sensizlikte gurbet var. Sensiz her yerde zulmet. Ya Muhammed, ey göklerin müjdesi. Ey yare yara, ey can, seni bekliyor vatan. Ne bağ kaldı, ne bostan. İhanet çemberinde insan. Han viran, hane viran, söz vermiyor minare. Sensiz camiler viran ve virandır sana adanmış zaman. Virandır şimdi şanlı ümmet, şimdi mazlumdur millet, şimdi yetimdir ümmet. Ya Muhammed, ey insanlığın mimarı. Tekbir!
Tekbir! Tekbir! Ya Muhammed, Kur'an'a kan sıçradı, gönüllere ihanet, çarşıda kol geziyor şirret. Nehirler kirlendi bak, denizler dolusu dert. Kim temizler bu çağı, kim durdurur alçağı? Kimler dalgalandırsın şimdi bu mukaddes sancağı? Ziru zeber oldu mülk, neredesin ey adalet? Zalimlere gün doğdu, mazlumlarda esaret. Ya Muhammed, ey mustazafların rehberi! Tekbir! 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 Sensizlik cehennem, sineler paralandı. Sensiz nesiller sarhoş, mushaflar parçalandı. Ahalide bir hal var, kalmadı cehdu gayret. İyilikler utangaç, iyilerde atalet. Aslan vadiyi terk etti, çakalda ne cesaret. Çıyanlar evleri sardı, sokaklara indi vahşet. Ya Muhammed, ey kılıç peygamberi! Tekbir! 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 Ey can, ya Muhammed, ya Resulallah, hasretle beklenen sensin. Nevruz sen, bahar sensin. Şu aşıklar meclisinde mest eden cezbedar sensin. Batıl haddini aştı. Tuğyanın suratına kahreden şamar sensin. Mazlumlar korunaksız, mazlumlar tehlikede, ezilmişlere destek, yıkılmaz kale sensin, yıkılmaz hisar sensin. Tekbir! Sensiz hayat cehennem, her gün başka felaket. Kurtuluş sendedir yar, kurtuluş seninledir. Ya Muhammed, ey ümmetin tek önderi. Tek önderi. Tekbir! Tekbir! Ya Muhammed, sana kurbandır canım, yoluna feda, damarlarımda gezen her damla kanım. Sensizlik sancısında bak ihvanım.
İhanet çemberinde dört yanım, paramparçadır ümmet, paramparça uhuvvet, kalmadı dirliğimiz, gitti tılsımlı vahdet. Ya Muhammed, ey kardeşlik peygamberi. Ey yar, on sekiz bin aleme iftihar, senden özge yar olmaz, yoluna kurban olmayan diyar, diyar olmaz. Sünnetine uymayan gençler bahtiyar olmaz. Sensiz cihanda vallahi istikrar olmaz. Sensiz her yol dalalet, belleri büktü cehalet. Ya Muhammed, irfan peygamberi. Ey can, ya Muhammed, dağlardan büyüktür derdimiz. Seni bekliyor milletimiz, seni özlüyor her ferdimiz. Dört kitabın müjdesi, beklenen Ahmet sensin. Yerin, göğün övüncü, Hazreti Muhammed sensin. Mahlukatın gururu, her belde ve her kıta, yedi iklimin sururu sensin. Seninle geldi adalet, seninle ihya olur tarumar her memleket. Ya Muhammed, ey aydınlığın serveri.
Tekbir!
Ya Muhammed, Ya Resulallah, vallahi can sensin, canan sen, gençliğin sinesinde tüten heyecan sensin ya Muhammed. Karanlık dünyamızda kalbe nur saçan sensin. Umutlar tükenirse eğer kapıyı açan sensin. Sonsuzluk denizinde inci ve mercan sensin. Levlake sarayında taç giyen sultan, padişah sensin. Sana fedadır anam, babam, evladu iyal, hanumanım. Ey yare yara, ey can.
Tekbir!
Ey yar, her varlık aşkla bin salat ediyor sana. Şefaat vesilesidir sana salat etmek. Hem ibadettir Allah katında. Öyleyse, öyleyse ey yar, öyleyse ey Resul, binler salat ve selam sanadır yar. Binler, milyonlar salat ve selam sanadır ey vahdet ve kardeşlik rehberi. Allahu Ekber.